Beş dakika. Arkadaşlar bu Discord'u ben falan kapattım arkadaşlar. Bırakıyorum ben. Telefonum çok kasıyor. Ama arkadaşlar başlarsam D C'yi bir başka bir hesaptan deneyeceğim. Ve e, da, daha güzel video çekeceğim. Çünkü ya bilgisayar ya da tele, laptop alırsam ya tablet alırsam o zaman başlayacağım. Ama size buradan e, cevap vereceğim. Bırakıyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Ve arkadaşlar bu oyunu oynamak istemem ama Minecraft'tan bak oyun oynamam arkadaşlar. Ee, bekleyelim. Ve arkadaşlar hani bırakıyorum. Yani bırakayım. Prim de kasmıyorum arkadaşlar. Vallahi arkadaşlar. Telefon kaldırmıyor arkadaşlar. Yani arkadaşlar kardeşim çekti herhalde dört video yanında. Ee, yani hmm, bırakacağım arkadaşlar. Eğer başlarsam yani tablet ya da bir bilgisayar masaüstü alırım arkadaşlar. Yani onunla oynarım ama e, almayı düşünüyorum tabi. Başlarsam YouTube'e e, dedim. E, e, geri döndüm diyeceğim. Başlarsam başka bir Discord hesabıyla başlatırım. Kankilerim yani. Bıraktım yani demek. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bay bay.